Merhaba arkadaşlar. Kanala ve videolara hoş geldiniz. İnşallah herkes iyidir, hepiniz iyisinizdir. Mustafa kardeşiniz bomba gibi çalışmaya devam ediyor. Öncelikle yeni gelen takipçi arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Eski arkadaşlarım zaten uzun zamandır takip ediyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, yaklaşık 12-13 gündür kanala video atmıyorum. Çünkü yoğun bir şekilde çalışıyorum. Fırsat ve zaman bulamadığım için video atmadım. Ukrayna seyahatinden sonra yaklaşık 50-60'tan fazla takipçi arkadaşım geldi kanala. Bu arkadaşlarımızı da önce hoş geldiniz diyorum ve yeni arkadaşlarımın da bilgilenmesi açısından kanalla ilgili 3-5 dakikalık bir şeyler söylemek istiyorum sevgili dostlar. Tabii Ukrayna seyahatinden sonra ikinci doz aşım vardı. Sinovac aşısı. Aşı yaptırdıktan 3-4 gün sonra rahatsızlandım. Aşıdan dolayı mı yoksa bir yerden kaptık mı bilmiyorum. Bir 14 günlük karantina süremiz vardı. Karantina süremizi bitirdik. İstirahatimizi yaptık. Tekrar işimizin başındayız ve çalışmaya devam ediyoruz sevgili, sevgili arkadaşlar. <clears throat> Tabii sabah saatleri birazcık uyku mahmurluğundan kurtulamadık. Konuşmakta ne yapıyorum? Zorlanıyorum. Sevgili arkadaşlar, tabii 2-3 ayda bir veya belli zaman aralıklarıyla bazı şeyleri güncellemek istediğimi anladım. Çünkü yeni gelen arkadaşlarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan ve özelden gelen sorular var. Birçok arkadaşım da şaşırıyor. İşte kanalda gezi seyahat, Ukrayna, Belarus videolar görüyor. İşte meslekle alakalı şeyler görüyorlar. Hani tam böyle bir ne iş yaptığımızı öğrenmek istiyorlar arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sevgili dostlar, ben turizm sektöründe özel güvenlik olarak çalışıyorum. Kanalıma, Mustafa Sürek TV'ye özel güvenlik camiasıyla alakalı videolar çekiyorum. Lakin bunun yanında turizm sektörü, gezi seyahat, yeme, içme, sosyal konular, toplumsal konular, Rus hatunlar, Türk hatunlar, kendi kültürümüz, yabancı kültürler, gördüğüm, etkilendiğim, tecrübe edindiğim olayları, konuları kanala atarak insanlara anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu yaparken eğleniyorum arkadaşlar. Eğleniyorum. Mutlu olduğumu düşündüğüm şeyleri yapmaya çalışıyorum. Belli bir hedef kitlem yok. Belli bir hedefim de yok. Belli bir amacım da yok kanal olarak. Yani eskiden günlük tutardık.
Şimdi işte YouTube diye bir sosyal medya var. Sadece YouTube'da. Günlük karşılaştığım olayları, tecrübelerimi yurt içinde, yurt dışında nasıl gidilir, nasıl gidilir, nelerle karşılaşılır? İşte turizm sektöründeki çalışma şartları nelerdir, özel güvenlik camiasının sorunları nelerdir gibi belli başlıkları buralarda paylaşıyorum. Selam, kelam, muhabbet, gırgır, şamata, işte belden aşağı muhabbet ve siyasi konulara girmeden birçok konuda fikrimi, görüşlerimi burada anlatıyorum arkadaşlarıma. Yeni arkadaşlarıma bunu söyleyeyim. Dediğim gibi hiçbir hedef kitlem yok. Hiçbir amacım yok. Beğeni alsın, çok video izlensin. Asla böyle bir niyetim de yok. Mutlu olduğum için, mutlu olduğum şeyleri konuşarak ne derler? Güzel bir söz okumuştum geçenlerde. Salyangoz gibi dahi olsa iz bırakmak. Bu hoşuma gitti. Yani salyangoz yerde gezerken bir iz bırakır. Ben de yani yaşadığım olaylarda anlatarak, tecrübelerimi arkadaşlarıma anlatarak bir iz bırakmak, insanlara az ya da çok bir etki bırakmak. Niye etki bırakmak? Memleketin birçok yerinde çok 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 fazla işsiz arkadaşım var. Özellikle 20'li 30'lu yaşlarda bayanlardan olsun, erkek arkadaşlarımızdan olsun çok fazla işsiz kardeşim var. Yani benim biri kulağımdan tutup 20'li yaşlarda turizm sektörüyle tanıştırsaydı bu yaşıma kadar ciddi anlamda yol kat etmiştim arkadaşlar. Kendimden örnek veriyorum ki anlayabilirsiniz. Çok fazla soru var. Sektörü daha daha yeni tanıyan 20-30 yaş profilindeki arkadaşlarıma sesleniyorum. Instagram'dan çok fazla yazıyorsunuz. Çok çok fazla meraklısınız. Detaylı detaylı sorular soruyorsunuz ki bu benim çok hoşuma gidiyor. Ben de elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Kendi mesleğimizden haricinde sektörün içinde onlarca departman var. Tabii 45'ten sonra özel güvenlik buralarda çalışmak zor. Ama 20, 25, 30 yaşlarda bellboy olabilirsiniz, komi garson olabilirsiniz. Yaş geçmeden. Teknik olabilirsin, bahçıvan olabilirsin, aşçı olabilirsin, bulaşıkçı olabilirsin. Anlatabildim mi? Bilmeyen arkadaşlara detaylı detaylı anlatıyorum, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani ailenize, ananıza, babanıza, evliyseniz, işsizseniz, evinizde oturarak kimseye yük olmayın. Maksadım, tek maksadım bu diyebilirim. Yani hepsini kenara bırak. Sadece bunu anlatsam belki günlerimiz dolar. Demek istediğim bu. Her arkadaşlarımız sektöre girsinler, işsiz kalmasın, çalışsınlar, birikim yapsınlar, bekarlar evlensin, evli arkadaşlarım borçlarını ödesin. Yani böyle bir dünya var. Turizm sektörü diye. Turizm sektörü diye bir dünya var. Bundan Türkiye'nin birçok insanı habersiz. Çünkü atıyorum şimdi Amerika'ya gitmenin şartları nedir, orada yaşamak nasıldır kimse bilmediğine göre sektöre gelmeyen bir insan da bilmiyor. Nasıl gelinir, nasıl iş bulunur. Buralarda Nasıl çalışılır? Çalıştın, nerede kalacaksın? Şimdi lojman diye bir sistem var otellerin. Anlatıyorum geçmiş videolarımda. Lojman şartlarını, işte nasıl kalınır, odalarda neler var, kaç kişi kalacaksınız, anlatabildim mi? Vesaire. Şimdi teknik konulara detaylı detaylı girmek istemiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, yeni gelen kardeşlerime şöyle bir özetle bir çerçeve, bir resim çizmek istedim. Sektörü, mesleğimi anlatmaya çalışıyorum. Yurt dışı seyahatlerim oluyor. Oradaki tecrübelerimi, gördüklerimi yalana dolana kaçmadan objektif bir gözle anlatıyorum. Bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim. Çalışırken, izinli günümüzde gezerken, dolaşırken vesaire. Sizlerden de özellikle genç arkadaşlarımdan katılımcı olmanızı, merak ettiğiniz sektörle, meslekle alakalı her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Ağzım kurudu, 5 dakika bir çay çekin. Evet. Bayan arkadaşlarımızdan da buraya gelmek ve çalışmak isteyen kardeşlerim var. Bayan arkadaşlarıma, yani ben aslında bayanlara tavsiye etmiyorum turizm sektörünü. Lakin geleceksiniz de iki kişi gelin. Hani özet anlatıyorum, sonra anlatırım size. Sırf sizin için video çekmeyi düşünüyorum, vakit bulursam. Gelirseniz iki kişi, iki arkadaş gelirsiniz. Buralarda güvenlik olarak olur. Katçı dediğimiz yani housekeeping daha çok size uygun. Çalışabilirsiniz. Anlatırım daha sonra. Çayımızı alalım. Çaysız olur mu la? <laughs> Bu manyak neler anlatıyor falan diyen yeni arkadaşlarım olabilir. Kardeşlerim benden küçük, benden büyük arkadaşlarım olabilir. Bir amacım yok kanalla alakalı. Bir hedefim yok. Bir hedef kitlem yok. Ne bileyim, saçma tuhaf birçok şeyle alakalı sohbet ediyorum. Video çekiyorum. Geçek yerimize. Böyle daha güzeldi aslında. Elimiz yüzümüz değişti. Evet. Dediğim gibi bir amacım yok. Bir hedef kitlem yok. Bir kaygım yok. Videoyu çekiyorum, atıyorum. Çoğu zaman video başlıklarında saçma tuhaf sohbetler deyip geçiştiriyorum. Konular 10 numara, başlıklar cort bende. Başta söyleyeyim. Ama ciddi işlediğim konular var. İşte özel güvenlikle alakalı, yurt dışı seyahatleriyle alakalı ciddi işlediğim konular var. Oradaki tabii başlıklardan ne oluyor ne bitiyor öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ama selam kelam sohbetleri böyle meraklısı arkadaşlar için anlatıyorum, konuşuyorum. Sohbetimi seven arkadaşlarım var. Onlarla hem özelde de görüşüyoruz hem de kanalda böyle sohbet ederek paylaşımda bulunuyoruz. Evet. 10 dakikada mevzuyu ancak toparlayabildik. Şimdi arkadaşlar baştan söyleyeyim.
Sektörde onlarca departman var. Çalışmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan değil YouTube kanalından mutlaka sorularınızı bekliyorum. Instagram'dan da yardımcı oluyorum. Ama kanaldaki akışkanlığı çoğaltmak istiyorum. Ben YouTube'u, pardon, özür dilerim, Instagram'ı ve Facebook'u aktif olarak kullanmıyorum. Kanaldaki abone sayıları, takipçiler çoğaldıktan sonra Instagram'da çok fazla istek geldi. Birçoğunu kabul ediyorum. İşte Instagram'dan, Facebook'tan çiçekleri, böcekleri, güneşin doğuşunu, batışını, bazen gittiğimiz yerlerde bir fotoğraf falan böyle paylaşıyorum. Onun dışında aktif olarak kullanmıyorum. Yani takipçileri oralara yönlendirmek istemiyorum. Öyle bir şey yapmak doğru olmaz. Bir yere toplamak gerekiyor. Derli toplu olsun, YouTube'da olsun. Dolayısıyla orada daha çok kendimi motive ettiğim, rahatladığım bir ortam, Instagram ortamı, ama kanalda ciddi konular işliyoruz, muhabbet konular işliyoruz. Buradan sorularınızı bekliyorum. Sektöre girmek isteyen, sektörde çalışmak isteyen çok fazla arkadaşım var. Ciddi anlamda. 20'li 30'lu yaşlar arasında çok fazla kardeşim var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sektör son sürat devam ediyor. Putin Hazretleri kapıları açtığı için bundan 15 gün önce yarım rezervasyonla devam eden irili ufaklı bütün oteller ne yaptı? Şu anda %90'ı full çekti arkadaşlar. Daha da bundan sonra Ekim ayının ortalarına, sonlarına kadar bu devam eder. Tabii Eylül'den sonra fiyatlar düştüğü için böyle emekliler gelir, işte çalışan memur kesimi Eylül'de, Ekim'de Rusya'dan gelmeye devam ediyorlar. Evet, anlatacağımız ne var? İşte 11 dakikada anca bu kadar konuşabildik. Yalana dolana, abartıya mübalağaya kaçmadan gördüklerimi, tecrübelerimi, mesleğimle alakalı, sektörle alakalı, yurt dışı seyahatlerle alakalı anlatıyorum. Ben de yalan yok, hilaf yok, abartıyı, mübalağayı, böyle şeyleri sevmem, bilmem de. Neyse o, anlatırım geçerim. Siyasi konular, kişi ve kurumlar hedef göstermeden, isim vermeden zaman zaman eleştirdiğimiz oluyor ama siyaset ve belden aşağı muhabbete girmiyorum. Daha çok selam kelam muhabbet, seyahat, iş güç. Böyle kısaca. Çayımızı içelim. Konuyu bağlayalım. Sevgili arkadaşlar, yurt dışı seyahatlerinden edindiğim tecrübeleri anlatmaya çalıştım. Bu kanala şaşkaza yine de gelen olursa veya yurt dışına gitmeyi düşünen kardeşlerim olursa mutlaka aşağılar yorumlar bölümünde bekliyorum. Çünkü oldukça fazla yalan dolan, abartı videolar var. Sektörle alakalı da aynı şekilde çok abartılı, böyle kulaktan duyma, sallamasyon bilgiler var. İşte sezon açılmadı, sezon çok kötü gidiyor, personel alımları yok, oteller battı batacak, işte şöyle böyle falan. Yani biz işin içindeyiz. Olanı biteni net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani açılmıyorsa açılmadı deriz, açıldıysa açıldı deriz. Yani bizim bana bir maddi bir manevi getirisi yok. Olanı anlatıyorum. Ama sektörün dışından böyle yorumlar oluyor bazen. Arkadaşlarımızı yanlış yönlendirenler oluyor. Yazık, günah. Çünkü her zaman söylüyorum, işsiz gezmek, parasız gezmek, hatunsuz, bekar gezmek, evlenememek. Zor bunlar. Türkiye şartlarında daha zor. Onun için memleketin adamı gelsin çalışsın. Bir ayda olsa, 5 ayda olsa, 3 ayda olsa çalışsın kardeşim. İleriki zamanlarda detaylı detaylı anlatırım. Hani abi kışın çalışamıyoruz, işte sezonluk değil, biz tam full kadro iş bakmak, bulmak istiyoruz. Ya sen yine gel çalış 3-4 ay, kenara 3-5 at, birikimin olsun. Yine kışın git, nerede çalışıyorsan çalış. Buralarda full çalışmak zor. Anlatabildim mi? Sezonluk çalışırsın, shooting'e, kıçına tekmeyi vururlar. Böyle. Ama biraz çalışmadan, 1-2 sezon çalışmadan da hani piyasa edinmeden, çevre edinmeden sıfırdan gidip beni kadroya alın diyemezsin. Kimse de almaz zaten. Bak bunu diyen arkadaşlar var, rica ediyorum. Dışarıdan sallama transferle personel almazlar kadroya. Yani çok nadirdir. Binde birdir arkadaşlar. Dolayısıyla geleceksin, bir sezon, iki sezon çalışacaksınız, bir ev çevre edineceksin, insanları tanıyacaksın, insanlar seni tanıyacak. Evet, şu kötü bir şey. Güvenlik sektöründe böyle bir puşluk var. Yani ne yazık ki, çok özür dilerim. Hani küfür etmekte bazen kızıyorsunuz ama yani adam güvenliği kadroya bırakmıyor, barcıyı bırakıyor, bahçıvanı bırakıyor, otel. Yani tuhaf. Tuhafın da ötesinde aslında. Hani aslında söylemek istediğim çok üç noktalı şeyler var ama söyleyemiyorum. Yani dolayısıyla bunları konuşacağız. Bunlarla ilgili baskı yapıyoruz gerekli yerlere. Yazıyoruz, çiziyoruz. İnşallah ileride olur. Sadece güvenlik kalsın kışın. Değil mi? Vesaire. Sevgili dostlar, ne yaptık la? 15 dakikaya devirdik. Yeni gelen arkadaşlarımız kanalla ilgili kafasında bir şeyler oluşmuştur. Eski takipçilerim de 10-15 gündür görüşemiyoruz. Yani böyle selam kelam muhabbet oldu. Yine peş peşe güzel videolar gelecek. Fırsat ve vakit buldukça sezonun ortalarındayız. Ciddi anlamda çalışıyoruz, koşturuyoruz, mesaiye kalıyoruz, yoruluyoruz. Yani hava 40 derecenin altına düşmüyor son 10 gündür. Yani bu sıcağa alışkın olmayanlar bilmezler. Gerçekten nefes almakta zorlanıyoruz. Antalya'nın sıcağı berbat.
Antalya'nın sıcağı berbat. <laughs> Bak elbiselerimiz falan 10 numara. Arkadaşlar anlatacağım yakında. Elbise nedir, ne olmuş, nasıl, kaliteli mi değil mi? Gelecek videolar. Neyse sevgili dostlar, 10-15 gündür sizleri özlemiştim. Güzel bir başlangıç videosu oldu. İstirahatten sonra, pandemiden sonra. Tekrar söylüyorum, yeni arkadaşlarım hoş geldiniz. Eski arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni bırakmıyorlar. Takip etmeye devam ediyorlar. Konuyu burada bitirelim sevgili dostlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Diyelim konuyu bitirelim.